Hey kadın, sen kimsin?
Buralıyım ben. Yabancı değil.
Yüzün aşina geldi.
Tabii ki aşina gelir. Çünkü ben buralıyım. Hala tanıyamadın mı beni?
Heh, tanıdım seni. Sen Rahime'sin. Yusuf peygamberin oğlu Efraim'in kızısın sen. Seni bu hallere kim düşürdü? <laughs> Niçin buraya geldin? Niçin bu insanların yakasından düşmüyorsun?
Bu şehirden başka bir yer bilmem ki ben.
Buraya gelmeye hakkın yok.
Bu hakkı benden kimse alamaz. Siz kimsiniz? Hem bu sizi niçin ilgilendiriyor?
Beni niçin mi ilgilendiriyor? Şimdi sana gösteririm. Ey ahali! Ey ahali! Şimdi görürsün sen. Ey ahali! Ey ahali! Evlerinizden dışarı çıkın!
Ne var, ne oluyor?
Kendinize hiç mi acımıyorsunuz? Karınızı, çocuklarınızı düşünmüyor musunuz?
Kimsin sen? Kimsin?
Ey ahali! Daha ne zamana kadar bu kadının bu şehirde kalmasına tahammül edeceksiniz?
Benden ne istiyorsun?
Allah'ın ona, eşine ve çocuklarına ne yaptığını bilmiyor musunuz?
Benden ne istiyorsun? Neden böyle bağırıyorsun?
Allah'ın sizlerin üzerine de bu musibet ve belaları yağdırmasından korkmuyor musunuz?
Niçin benim haysiyetimle oynuyorsun? Ne istiyorsun benden?
Haysiyet mi? Hangi haysiyetten söz ediyorsun musibet kadın?
Neden yakamızdan düşmüyorsunuz?
Ne laf anlamaz kadınsın? Ne istiyorsun bizden?
Gözlerimizi açar açmaz hep bu lanetli kadını mı göreceğiz?
Ne istiyorsun bizden?
Git buradan. Seni burada istemiyoruz.
Eyüp bu şehirden gitti ama onun habis gölgesi hala aramızda dolaşıyor.
Şimdi anlaşıldı. Verdiğiniz sözde durmamanız size azap veriyor. Nankörlük yapmanız sizi incitiyor, öyle değil mi? Bizi görmeniz uyumuş vicdanlarınızı uyandırıyor, değil mi?
Ben de kendi kirli gerçek çehrenizi görüyorsunuz. Eğer öyle değilse bizden size ne zarar gelebilir?
Ey ahali! Eyyub'un hastalığı bu kadına da bulaşmış.
Kaçalım ondan.
Uzak dur bizden.
Defol git buradan.
Yalan söylüyor.
Uzak dur.
Bizden.
İnanmayın ona.
Uzak dur bizden. Defol.
İnanmayın ona, yalan söylüyor.
Bizden uzak dur.
Ne laf anlamaz kadınsın?
Yalan.
Yaklaşma.
Ne istiyorsun bizden?
Bize yaklaşma.
Defol git buradan.
Uzak dur.
Şehrimizde seni istemiyoruz.
Defol.
Defol git buradan.
Defol.
Bizden uzak dursun.
Defol git buradan.
Evet doğru söylüyor Elifaz.
Defol.
Onu atalım şehirden.
Bu şehirden atalım.
Seni burada istemiyoruz.
Defol git.
Bir daha şehrimize girmemeli.
Defol Defol.
Durun gitsin. Hadi git. Git buradan.
Hastaları bize bulaştırmak istiyor.
Hadi taşlayın.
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 Hadi
Taşlayın. Taşlayın onu.
Atın.
Taşlayın.
Sakin olun.
Defol git
Sakin olun. Kendinize gelin. Sakin olun.
Defol git.
Durun. Ne yapıyorsunuz siz? Utanmalısınız. Utanmalısınız bu yaptığınızdan. Bir zavallı kadından ne istersiniz ha? Ne istiyorsunuz ondan?
O lanetlenmiş, lanetli, bulaşıcı hastalık taşıyor.
Evet doğru söylüyor.
Dur bakalım. Söyle, bu kimin lanetiymiş ha?
Allah'ın laneti.
Sizler Allah adına onu cezalandıramazsınız.
O bu şehirden gitmeli diyorum.
Doğru söylüyor.
Her yer Allah'a aittir. Sen kim oluyorsun da onu kovuyorsun buradan ha?
Hepiniz hastalanırsanız sizi kim iyileştirecek?
Allah tabiplerin en iyisidir.
Evet,
O hastalarınızı iyileştirir.
Onu bu şehirden kovmasak evlerimize gitmeyeceğiz.
Kes sesini! Edepsizliğinde bir haddi var değil mi? Neden bu yaşlı kadına zulmediyorsunuz ha? Allah bu zulmünüz için sizi şiddetle cezalandıracaktır.
Onu buradan kovuncaya kadar rahat etmeyeceğiz.
Evet doğru söylüyor.
Kesin sesinizi!
Kesinlikle doğru.
Gidin ve bu biçareye daha fazla azap etmeyin. Allah'tan korkmaz mısınız siz? Gidin! Git bacım, sen de burada dikilip durma. Gidin hadi. Ne bakıyorsunuz ha?